Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte bir mod tanıtımıyla karşınızdayım. Şimdi tanıtacağım modun adı Backpack modu, yani sırt çantası. Buradayken böyle Adventure Backpack adlı çantalar veriyor. Zaten modun adı Adventure Backpack. Şimdi bu sırt çantaları çok güzel. Bunlara sağ tık yaptığımız zaman açabiliyoruz. Bir de böyle yap, şuraya bastığımızda da sırtımıza geliyoruz. Bakın. Sırtımızda. Arkamızdan da göstereyim. Evet, böyle. Ve arkamızdayken de bunları açabiliyoruz. İçlerinden yatak çıkartabiliyoruz. Bir sürü şey yapabiliyoruz yani. Ve sırt çantalarını açmak için B'ye basıyoruz arkadaşlar. Ve yine az önceki gibi bir yer geldi. Az önce sağ tıkla, havadayken sağ tıkladığımız zaman gibi. Şimdi biraz böyle lav alalım. Su alalım. Bunların hepsini sırt çantamıza depolayabiliyoruz. Bakın, su burada, bu kapasitesi. Lav da burada, bu da bunun kapasitesi. Kovaları da buradan alıyoruz. İstediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Ve sırtınızdan sırt çantasını çıkarmak istiyorsanız B'ye basıp şuradan şuna basıyoruz arkadaşlar. Ve envanterimize geldi. Şimdi bunu buraya yerleştirdik ya arkadaşlar. Tabi bunu yerleştirebiliyoruz. Yerleştirdiğimiz zaman şurada bir yatak simgesi çıktı. Bu yatak simgesine çıktığımız, bastığımız zaman bir tane yer yatağı çıkıyor. Vallahi çok işe yarayan bir şey. <laughs> Dışarıda kaldığınız zaman yatak olarak da kullanabiliyorsunuz. İçine bir sürü eşya koyabiliyorsunuz. Lav ve suyu depolayabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Buna basınca da yatağı tekrar kaldırıyor. Ve kırıyorsunuz. Tabii creative olduğumuz, creative'de olduğumuz için envanter gelmedi. Envantere gelmedi. Ve buradayken zombie adventure backpack falan onun gibi değişik şeyler var. Değişik hayvanlarım var. Yani burada bir sürü backpack var. Ve şurada piston bolts diye bir şey var. Bu bir yedi on sürümündeyseniz, e, ben, yani ben bir yedi on sürümünde kullanıyorum. Gelecektir şimdi envanterinize. Şimdi bunu giydik. Ayağımıza. Bakın çok yükseğe zıplayabiliyoruz. üç blok. dört blokluk bir yer oluşturalım. Buradan zıplayabilecek miyiz? dört blok yok. üç bloğa zıplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı da güzel bir şey böyle zevkli. Ormanda dolaşacaksınız. Harikulade. Hele ağaçların üzerinde.
Uhu. Bunları da tanıttık. Şimdi başka. Zaten bir de sleeping bag var. Bunda da herhalde uyuma gibi bir şey oluyor. Tamam, şimdi uyuyoruz. Ne oldu? Bir şey olmadı. Bunu ben de çözemedim. Burada sanırım kamp ateşimiz var. Bakın. Bunu nasıl kullanıyoruz ben anlamadım ama. Herhalde sırt çantası yapımında kullanılıyor. Burada güzelce ateşimiz yanıyor. Burada şunları da bir alalım. altı virgül yirmi beş vuran bir şeyimiz de var. Değişik değişik şeyler var. Hepsini deneyelim. Şimdi bu tank ne? Kafamıza mı giydik bunu? Yere koyalım bakalım. Yere de koyulmuyor. Herhalde bu da yine sırt çantasında kullanılan bir şey. Bu kılıç gibi bir şey. altı virgül iki vuruyor. Hemen bakalım. Zorluk normal. Bir şeyler çıksın ya da bir spawn edelim direkt. Direkt Enderman ya da Zombie Pigman çağıralım birkaç tane. Böyle bir şey işte, demir kılıçtan biraz daha iyi. Bu da güzel yani. Demir kılıç gibi bir şey. Sadece biraz daha güçlü. Şimdi bu neymiş? House nozzle. Hiçbir fikrim yok. Captain Blades. Bunu da anlamadım. Bu da herhalde saçma sapan şeyler. Ama bizim kullanacağımız, yani en gerekli olanlar bu sırt çantaları. Direkt hemen şunlardan bir tane alalım. Sırtımıza giyelim. İstediğimiz gibi gezelim. Bir de arkadaşlar, bunlardan atıyorum birkaç tane aldık. Bunları sağ tık yaparak açabiliyoruz. Yani yanımıza istediğimiz kadar bir sırtımızda bir envanterimizde yaklaşık bir otuz altı tane taşıyabiliyoruz yani. Hiç öyle bir şey yap- yapmak aklıma gelmezdi benim ama. Gelmez derken hiç survival'da uğraşmazdım ama yine bu da bir fikir. Tavuk çantası. Bir de arkadaşlar, heh, mesela bu. Bunun gibi bazı sırt çantalarını giydiğiniz zaman Bunu giydik. Bir dakika. Backpack çıkartalım. Sonra bunu giyelim. Arkadaşlar bazıları Night Vision veriyor. Bu sayede etrafı her zaman gündüzmüş gibi görebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu mod tanıtımı bu kadardı. Daha fazla mod tanıtımı gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Dislike atmayı unutun. Neyse arkadaşlar.